Sıcak bir bilgi var. Kayseri'de bir mobilya fabrikasında yangın çıktı. Yangında iki kişi mahsur kaldı. O iki kişiyi kurtarma çalışmaları devam ediyor. Hemen bölgeden son gelişmeleri alacağız. Telefon attığımızda A Haber muhabiri Yağmur Aksu var. Yağmur, nedir son durum? Sözü hemen sana bırakalım.
Teşekkürler Merve Tepe. Evet, Kayseri'nin e, Melikgazi ilçesine bağlı organize sanayi bölgesinin yirmi dördüncü caddede bulunan bir mobilya fabrikasında henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. İhbar üzerine e, olay yerine çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye Daire Başkanı Mustafa Kızılkan da olay yerinde şu an ekiplerin koordinasyonunu sağlıyor. Çok hummalı bir şekilde aslında çalışmalar devam ettiğini söyleyeyim. Çok büyük bir yangın aslında. Ve iki kişinin mahsur kaldığı ihbarı geldi ve bu iki kişinin kurtarılması için de dediğimiz gibi itfaiye ve e, olay yerindeki herkes e, büyük bir çaba harcıyor. Henüz e, yangının neden çıktığı belli değil. Onunla ilgili çalışmalar e, yangın söndürüldükten sonra belli olacak. Soğutma işleminden sonra çalışmalar gerçekleştirilecek. Şu anda elimizdeki bilgiler bunlar. Biz de takibindeyiz elbette. E, şu andaki O S B İtfaiye Daire Başkanlığı da orada tüm gelişmeleri e, takip ediyor. Bizler de onlardan yeteri kadar bilgi almaya çalışıyoruz. İki kişinin mahsur kaldığına dair belirttiğimiz gibi bir ihbar var. Bununla ilgili e, içeriden çıkarıldıklarında ve sağlıklarına kavuşulduğu zaman da sizlere detaylı bilgileri aktarmaya devam edeceğiz. Bizler takipteyiz. Şu anda elimdeki bilgiler bunlar. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen saatlerde gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim.
Son gelişmeleri aldık.